Genç yaşta zengin olmak hepimizin hayalini kurduğu bir şey, değil mi? Lüks bir hayat, finansal özgürlük, istediğin yerde tatil yapabilmek, sevdiğin şeyleri almak için fiyat etiketine bakmamak. Ama bunu başaran insanlar nasıl başardı? Şans mı, zeka mı, yoksa sadece doğru zamanda doğru yerde olmak mı? İşte genç yaşta zengin olanların sırları ve bu yolu senin de nasıl izleyebileceğin. Öncelikle şunu söyleyelim. Zengin olmak sadece çok para kazanmak değil, aynı zamanda kazandığın parayı nasıl yönettiğinle de alakalı. Çoğu insan gelirini artırmadan önce harcamalarını kısmayı düşünmez. Halbuki paranı nasıl yöneteceğini bilmezsen, ne kadar kazanırsan kazan, sonunda yine sıfıra düşersin. Genç yaşta zengin olanların ortak özelliklerinden biri, finansal okuryazarlıklarını erkenden geliştirmeleridir. Yani paranın nasıl çalıştığını öğrenmek, yatırım yapmayı anlamak ve en önemlisi parayı nasıl bir araç olarak kullanacağını kavramak. Peki, zenginlerin uyguladığı stratejilere gelelim. Öncelikle neredeyse hepsi bir noktada yan gelir kaynakları oluşturuyor. Yani sadece tek bir maaşa bağlı kalmak yerine birden fazla gelir kaynağı yaratıyorlar. Örneğin normal bir işte çalışırken aynı zamanda bir internet işi kuruyor, sosyal medyada içerik üretiyor ya da yatırım yapıyorlar. Hatta bazıları sadece hobilerini paraya çevirmeyi başarıyor. Şu an internetin sağladığı imkanlarla hiçbir şey yapmayan biri bile sıfırdan bir gelir kaynağı yaratabilir. Dropshipping, afiliye pazarlama, e-kitap satışı, N F T'ler, dijital ürünler. O kadar çok seçenek var ki tek yapman gereken sana en uygun olanı bulmak. Bir diğer önemli nokta networking, yani doğru insanlarla tanışmak. Bugün milyonerlerin çoğu başarıya giden yolda bağlantılarının ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Çünkü güçlü bir çevren varsa sana iş fırsatları açılır, yatırımcılarla tanışırsın. Daha büyük projelere dahil olabilirsin. Peki, bu bağlantıları nasıl kurarsın? Sosyal medyada aktif olarak, LinkedIn'de profesyonel insanlarla tanışarak, seminerlere ve etkinliklere katılarak. Unutma, çevren ne kadar güçlü olursa fırsatlar da o kadar fazla olur. Ve belki de en önemli konu zihniyet. Zengin insanların en büyük farkı paraya ve hayata bakış açılarıdır. Çoğu insan parayı sadece harcanacak bir şey olarak görürken, zenginler parayı bir araç olarak görür. Onlar için para, daha fazla para kazanmak için kullanılan bir kaynaktır. Örneğin, birine eline geçen ekstra bin doları verirsen, büyük ihtimalle bunu harcar. Ama yatırım yapmayı bilen biri o parayı büyütmeye çalışır. İşte bu yüzden yatırım yapmak genç yaşta zengin olmanın en kritik noktalarından biridir. Bugün dünyada en genç milyonerlerden bazıları yatırım yaparak bu seviyeye ulaştı. Kripto paralara erken yatırım yapanlar, hisse senedi piyasasında doğru fırsatları değerlendirenler, gayrimenkul işine girenler, Hepsinin ortak noktası paralarını nasıl yöneteceklerini bilmeleriydi. Şu an bile on sekiz ila yirmi yaşlarında olup hisse senetlerinden, N F T'lerden, startup yatırımlarından milyonlar kazanan insanlar var. Tabii ki yatırım yapmanın yanında bir beceri geliştirmek de kritik. Çünkü eğer çok iyi olduğun bir alan varsa bu sana her zaman para kazandırır. Mesela yazılım biliyorsan freelance işler alabilir veya kendi projelerini yaratabilirsin. Video düzenleme, grafik tasarım, metin yazarlığı gibi becerilerle de internetten para kazanmak mümkün. Bugün birçok genç TikTok veya YouTube içerik üreticilerine video edit yaparak ciddi paralar kazanıyor. Ayrıca harcamalarına dikkat etmek çok önemli. Eğer paranı lüks tüketim için harcıyorsan ve yatırım yapmıyorsan, bir süre sonra finansal özgürlük hayalin yerle bir olabilir. Genç yaşta zengin olanların çoğu kazandıkları parayı önce yatırıma ve işlerini büyütmeye harcıyor, sonra lüks hayatın tadını çıkarıyorlar. Son olarak başarının en önemli anahtarı sabır ve disiplin. Zengin olan herkesin bir noktada büyük bir risk aldığını ve sabırla çalıştığını unutma. Eğer bugünden başlayıp paranı yönetmeyi öğrenir, ek gelir kaynakları oluşturur, yatırım yapmayı keşfeder ve becerilerini geliştirirsen birkaç yıl içinde finansal özgürlüğe ulaşman mümkün. Çünkü zenginlik sadece para meselesi değil, tamamen zihniyet ve strateji meselesi. Şimdi sana soruyorum. Genç yaşta zengin olmak için bugünden ne yapacaksın?